Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gece Yusuf'la video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi gençler, <laughs> Yusuf şuralarda geceli kalemle sakal çizdi.
Ay ay ay.
<laughs> Evet Yusuf, biz şimdi, Yusuf biz şimdi Batman dizisi yapacaktık.
Ağlayacağım gülmekten.
Senaryoyu anlatacak mısın nasıl olacağını falan?
Um, evet.
Gençler müzikleri ben yapıyorum.
Kos, kostüm falan şey yok, o yüzden biraz doğru yapacağız. Biraz doğru olacağız arkadaşlar. Evet.
Yani gençler kostüm tasarımlarını ve müzikleri ben yapıyorum. Mesela şey <clears throat> elektro gitar.
Evet, evet, radikal yapmış Doruk, evet.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet gençler, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atıp güzel bir yorum atmayı da unutmayın.
Evet.
Eğer güzel...
Herkese için dışarıda yapıyoruz yine videoyu.
Evet gençler, güzel yorum atanlara bir kalp geliyor gençler. Şu şekilde.
Evet. Kanalımıza abone olanları bir de biz kalp gönderelim.
Evet gençler.
yüz, yüz, yüz bin abone atın, atsınlar.
yüz bin like atın gençler. Bu videoya yüz bin like istiyoruz.
Evet.
Gençler. Eğer gençler boş geçen varsa karşısında benim olur.
<laughs> Canavarın karşısında, <laughs> King Kong'un Godzilla'nın karşısında hiç, hiç kimse duramaz vallahi, kaçar gider.
Oğlum ben dururum lan God. Allah Allah'tan başka güçlü yoktur bu hayatta.
Ben de dururum. Ben dururum vallahi, şöyle bir, bir de çoğarım. Öyle bir dururum. Dur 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 dur.
Evet gençler, bu şekilde. Evet Yusuf.
Efendim.
Evet bir dakika gençler. Ee, Yusuf bizzat Batman oynayacak. Ben müzikleri yapacağım. Aynı zamanda kostüm tasarımını. Yani dizide falan bulunmayacağım.
Evet.
Ancak şu an Catwoman falan onları kim canlandıracak? E, şu an onları ayarlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Eğer gençler adayla bir de evet gençler adayla e, eğer gençler Catwoman'ı e, eğer gençler e, şey e, Catwoman Catwoman'ı oynamak isteyenler yorumlara ben diye yorum atsın gençler.
Evet. Biri gelir, biri gelirse videoya gelebilir. Evet. Hadi abone atsın mı?
E,
Bir de kanalımıza abone olun, çok iyi olsun.
bunu zaten söyledin Yusuf.
Ay zaten söylüyorum.
Zaten söyledik gençler bunu.
Ay yere gel.
Evet gençler, Hera, Hera'yı da çekelim.
Ay. He.
Gençler çekiyoruz Hera'yı da. Hera kızım.
Allah. Evet, videoda Hera.
Hera bak. Kendin. Sakın telefonu kırayım deme. Hera. Evet gençler, bu da bizzat Hera. <laughs> Yusuf, Hera'yı da koyalım mı?
<laughs>
Diziye, filmi.
Olur.
Evet gençler, Hera da Batman'in köpeği.
Olur. He.
<laughs> Çok tatlış ya. Çok tatlış. Çok tatlısın.
Sığmıyor la bu.
Ya deliriyorum ya. Şunun tatlılığına bakın ya.
Evet.
Şunun tatlılığına bakın.
Evet şu ağaçları vallahi kiraz burada.
Yeter.
Kirazla ağaçları işte kimi ağaçları falan.
Oğlum söylemeyin. Oğlum söyle, söyleme Yusuf, canları çeker. Neyse gençler.
Zaten her zaman falan ben alıyorum.
Bir dakika devam edelim.
Joy
Gençler. Mandalorian'ı sevenler like atsın.
ve Iron Man'i sevenler de yüz bin like atsın.
O Iron Man. Oğlum geç. Mandalorian'ı sevenler yüz like atsın. Iron Man'i sevenler on bin like atsın. Videoyu çok sevenler hem de bu üçünü de sevenler videoya elli elli bir.
G T A'yı G T A'yı sevenler için abone olursanız G T A beş videosu çekelim.
Evet geç bir dakika. Evet gençler elli bin video elli bin like atın gençler. Bu arada Yusuf bende G T A yok.
Ay bende de yok zaten.
Nasıl çekeceğiz ki?
Bulamıyorum. Gel, böyle gerçek hayatta çekeriz.
Birisinden beleş, birisi şöyle mi? Birisinden beleşe biri, birisinden beleş oyun konsolu çalacağız. Parasını götürüp oy, oyun yükleyeceğiz. Bla bla bla. Öyle mi?
Yok canım sende.
<laughs> Beleş, ya beleşe oyun.
Evet.
Neyse.
İsteyenlere şey evine gelebiliriz.
Neyse gençler. Ee, burada bir Batman var.
Nasıl?
Burada bir Batman var.
Evet.
Burada Bruce Wayne var.
Ula.
Batman. Evet.
Allah.
Evet gençler, yakında Batman dizimiz baş Batman dizimiz başlıyor. Onu da kaçırmayın.
Evet.
Ayrıca ikinci kanalın ismi, ikinci kanalı müzik kanalı, ikinci kanal hem müzik kanalı hem de Yusuf'la birlikte çektiğim videoları oraya yükleyeceğim gençler.
Hemen
Bu kanalıma yüklediğim ilk şey. Ayrıca Batman dizisini de Yusuf'la birlikte çektiğim ikinci kanala yükleyeceğim gençler.
iste isteyenlere
İkinci kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.